Anne Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte badoo konum değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Bunun için badoo profilinizi açın ve düzenlemek için kalem simgesini seçiyorsunuz. Ve konum bölümündeki yeni konum seçim ve açılım yönünden önceden belirlenmiş bir işte ne diyelim buradaki seçilen noktayı kullanabilirsiniz. Yani konum değişikliği ve bunun onaylanması için ekrandaki aşamaların teker teker uygulanması gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde siz de badoo'da işaretlemiş olduğunuz konumun değiştirilmesi işlemini uygulama üzerindeki birkaç küçük adımla kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bunu söyleyelim sizlere. Ama buradaki adımların teker teker uygulanması ve eksiksiz yapılması gerekiyor. Aksi takdirde konum bilginiz aynı kalmaya devam edebilir. Bu bilgiyi de paylaşmış oldum sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.